Geldi, takım kümeye düştü. Ne olduğunu biz zaten anlamadık. Ama ondan sonraki süreç içerisindeki e, mücadelemiz içerisinde bizi her zaman e, destekleyen, bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan, e, kendi adıma ne kadar istesem bile en fazla belediye başkanımız Zihni Şahin adına bu takımın şampiyon olmasını her zaman istedim. Bunu her zaman söyledim. Öncelikle bu şampiyonluğu bizi hiçbir zaman maddi manevi anlamda yalnız bırakmadığı için öncelikli olarak şampiyonluğu kendisine, sizin adınıza hediye ediyorum. Bu vesileyle de <clears throat> yakın zamanda aramızdan ayrılan, üç seneden beri benim e, yaptığım kulüp başkanlığında yönetim kurulu üyeliği yapan Yakup Düşünsel abimize, ona armağan ediyorum. Aynı zamanda Bafra'da çok sevilen Naci komiserimiz vardı. Allah rahmet eylesin. Onun adına da armağan ediyorum. İnanın zaten her ikisi de e, bu şampiyonluk yemeğinde mutlaka aramızda olurlardı. Her ikisine de Allah rahmet eylesin diyorum. Arkadaşlar çok e, zor ve uzun bir yolculuktan buraya kadar geldik. E, şampiyonluğumuz son güne kaldığı için, kendi göbeğimizi kendimiz kesemediğimiz için hepsi, bütün şampiyonluk kutlamamız olsun, yemeğimiz olsun, hepsi böyle kısa ve dar bir alana yayıldı. Keşke bu şampiyonluğumuzu bir iki hafta evvel garantilemiş olsaydık. Yani Bafra'nın sokaklarını, caddelerini, buradaki eğlencelerimizi daha coşkulu ve kalabalık ve e, daha canlı bir şekilde ben yapmak isterdim. Ama işte pazar günü oynanan bir maça göre şampiyonluğumuz belli oldu. Artık e, Allah inşallah bundan sonraki üçüncü liglerdeki yapan alacağımız şampiyonluktaki e, başarının neticesine göre inşallah ilerlerde daha güzel geceler düzenleriz. <clears throat> Ben bu vesileyle öncelikle teknik ekibimiz ve futbolcularımızı bize yaşattıkları bu güzel heyecandan, güzel mutluluktan dolayı Bütün futbolcu kardeşlerimi, teknik ekibimizi canı gönülden kutluyorum. Hepsine de bundan sonraki futbol yaşantılarında başarılar diliyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan değerli basın mensubu kardeşlerimize de bize verdikleri desteklerden dolayı özellikle Bafra Gazetesi, Adem Gül'e ve kardeşine Emre'ye teşekkür ediyorum. Çünkü genelde Bafra maçlarını genelde hep oradan takip edildi. Diğer basın mensuplarına da yine de onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu geceye katıldığınız için, bizi şereflendirdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun diyorum. Kaptanlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü onlara canımızı, canınızı emanet ettik, canımızı emanet ettik. Bizlerle devamlı üç dört seneden beri bizi deplasmanlara taşıdılar. Bu vesileyle altyapıdaki oyuncularımıza, hocalarımıza, bu Bafraspor'un şampiyonluğunda emeği geçen bütün herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum, saygılar sunuyorum. Hepinize iyi eğlenceler, hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.